Hayır, Sergen Yalçın şampiyon olmak istiyor.
Noktaya geliyorum ama.
Çünkü taraftar ondan bunu istiyor.
Abi, evet.
Ya da şampiyonluğu oynamak istiyor.
Abicim 3 milyar borçla şampiyon olunamaz Gürcan abi. 3 milyar borçla şampiyon olamazsın.
Abi ortam o değil. Ortam o değil. Bak bunu.
O zaman kendi kendini kandırıyor.
Hayır bunu.
Evinde bedelsiz verdiğin şey çöpe atacağın şeydir.
Yani?
Çöpe atacağın şeydir. Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp. Bütün limitlerini uyduruk kaydırık transferlere harcadım. Şimdi diyorsun ki Kalinic bize indirim yap. Kalinic de şey zaten doğuştan Beşiktaşlı, kanı siyah beyaz akıyor, yapar adam yani.
Bu arada
Çok iyi insan diye sadece 10-12 senedir oynuyorlar. Kim gelirse gelsin oynuyorlar 10-12 senedir. Bir de ya bugün yarın patlar mı? Yetenekli ama acaba ne zaman patlayacak dediklerimiz var. Asla patlamayacaklar. Tamam mı? Hocası da arkadaşım, dostum orası ayrı ama işimi yapıyorum. Hocası da efsane diye hocalık yapıyor. Yani Beşiktaş'ın efsanesi diye hocalık yapıyor. Liyakat bitmiş Beşiktaş'ta. Bak yukarıda girmiyorum henüz. Ya bir üst tarafına da girmiyorum. Hocası da kulübün efsanelerinden biri diye hocalık yapıyor.
Bu sene şampiyonluk 3 takım dışında hiçbir takıma gitmez.
Sinan abi,
Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe. Bu üçünden biri şampiyon olur. Jesus de Souza adı soygundur. Jesus de Souza'nın Türkiye'de en son ihtiyacı olan takım Beşiktaş'tır.
Olarak Beşiktaş'la ilgili şunu ben fikrimi söyleyeyim. Beşiktaşlı kardeşlerimiz de bizi izliyorlardı. En azından izleyenler de izlemeyenlere anlatsınlar. Abdülkerim'in fikri bu diye. Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncularım benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar. İşte o kadar. Anadolu takımın hedefi neyse o zaman Beşiktaş'ın hedefi de o kadar olur. Çünkü bu oyuncular Anadolu takımındaki oyuncular kadar. Tamam.
Evet.
N'Sakala, Wellington, Rozier, Vida ve arkalarında Ersin. O yoksa Utku Vokan'la bu dörtlüyle şampiyon olunmaz. Olunursa zaten Türkiye'de futbol falan iptal edilsin. Anladın mı? <laughs> Yani evet.
Liderin sadece 4 puan arkasında ve bir maçı eksik Feyyaz Hocam.
Beşiktaş hiçbir zaman havlu atmaz Mustafa.
Evet.
Ve Beşiktaş şampiyon sevgili seyirciler. 2016-17 sezonundan sonra Beşiktaş bir kez daha şampiyon Süper Lig'de.
Yalçın'la geldi şampiyonluk çok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Beşiktaş Süper Lig şampiyonluğundan sonra Ziraat Türkiye Kupası'nda da şampiyonluğu kutluyor değerli futbol severler. Yüksek kupalı şampiyon Beşiktaş.
Eğilmedi başımız geçse de yıllar, şanlı mazinde sebalar, baba hakkılar. Uçurumlardan derin kalbimizde yerin, yalnız kalmayacaksın sonsuza kadar. Yıllara yenilmedik, buradayız işte dimdik. Tarihi bir daha yazmaya geldik. Biz ne baharlar gördük, sen ne kışlar. Hiçbir şeyi sevmedim inan senin kadar. Söyle bize ey hayat, var mı böyle aşk? Durursa burada dursun, kalbim Beşiktaş.